Selam dostlar, gelin U F C'de bu hafta nasıl gelişmeler oldu hep beraber bakalım. Öncelikle hepinizin bildiği büyük bir haber var. Dana White bir gün önce Jon Jones'un emekliliğini açıkladı.
Jon Jones called us last night and retired. Jon Jones is officially retired. Tom Aspinall is the heavyweight champion of the U F C.
Şu an için U F C arenasında büyük bir veda. Ben tamamen emekli olduğunu düşünmüyorum. Kendisi de en iyisi henüz gelmedi şeklinde bir açıklamada bulundu. Fakat bu demek değil ki Aspinall'le karşılaşacak. Çok uzun bir süre bizi bekletti. Pek çok taraftardan ve dövüşçüden tepki aldı kendisi. Eğer dövüşmek istemiyorsan emekli ol dedi ve işin sonunda da iş buraya geldi. Gerçekten Aspinall söz ettiğini başardı. Onu dövüşmeden emekli edeceğim demişti ve gerçekten dövüşmeden emekli etti kendisini. Büyük bir tartışma konusu Dana White'in yüzde yüz gerçekleşecek dediği, garanti ettiği maçın maalesef gerçekleşmeyecek olması. Bu hareket Jon Jones'a yakıştı mı? Bence yakışmadı. Ben kendisinin Aspinall'le dövüşeceğini bekliyordum. Ruhsal olarak yormayı tercih ettiğini, bir noktada karşılaşacaklarını düşünüyordum. Fakat bana kalırsa Tom Aspinall şampiyon olduğu sürece Jon Jones dönmek istemeyecektir. Güzel bir kariyer, bir noktada tartışmalı bir kariyer. Tartışmalı olan kısım ise hepinizin bildiği Reyes maçı, Gustafsson maçı ve doping durumları. Öyle ya da böyle bir efsaneye veda etmiş bulunmaktayız. Sonuca baktığımızda yenilgisiz bir Jon Jones, defalarca kez kemerini savunmuş, pek çok efsaneyle karşılaşmış bir isim var. Fakat kendisi Aspinall'e kendisiyle karşılaşma şansını tanımak istemediği için emekli olmayı tercih etti. Bana kalırsa yapabileceği en kötü vedayı yaptı. Kesinlikle bundan altı yedi ay önce kariyeri insanların gözünde bambaşka gözükürken bu hareketiyle kendisinin pek çok seveninde soru işaretleri bıraktığını düşünüyorum. Şunu da demeden geçemeyeceğim. Madem vedanı bu şekilde yapacaktın Jones, neden aylarca bizleri beklettin? Keşke ilk bu karşılaşmanın olma ihtimali konuşulmaya başlandığı noktada ben emekli oluyorum deyip sikletin devam etmesine izin verseydin. Sikletin durumu ne olur? Kemeri Tom Aspinall'den alabilecek bir rakip gelir mi? Şu an için pek mümkün gözükmüyor. Zaten genel manada ağır sikletin durumu ortada. Curtis Blaydes Aspinall'le üçüncü bir maç istiyor. Fakat genel iddialara baktığımız zaman Tom Aspinall'e verilecek rakip Ciryl Gane gibi gözüküyor şu an için. Şahsen Ciryl Gane'ın herhangi bir kemer maçı hak ettiğini düşünmüyorum. Yaklaşık dört gün önce Alex Pereira da yüz on kiloda gezdiğini paylaştı. Belki kendisi ağır siklette bir rakip olur. Bilemeyiz. Siklet değiştirmeye karar verebilir. Fakat bu durum zor gibi gözüküyor. Öncelikle kendisi kesinlikle Ankalaev rövanşına çıkmak durumunda. yüz on kilo olduğu paylaşımından sonra da ağır siklete çıkmayacağına dair bir paylaşımda kendisi de bulundu zaten. Fakat Tom Aspinall versus Alex Pereira karşılaşmasını ağır siklette izlemek bence seyir zevki olarak uzun zamandır aradığımız şeyi bize verirdi. Bunun dışında bu hafta U F C Bakü Fight Night'ına şahitlik ettik. Bana kalırsa seyir zevki olarak ortalama bir karttı. Fakat orada bulunmak, tüm bu atmosfere şahitlik etmek benim adıma inanılmaz bir deneyimdi. Bence bu karttan U F C'nin çıkartması gereken ders, bu tarz özel hazırlanan gecelerde ana maçta kesinlikle yerel bir dövüşçünün olması gerekliliği. Çünkü Khalil Rountree Junior versus Jamahal Hill maçında salonun yarısından çoğu salonu terk etmişti.
Bu noktada çok bir şey paylaşamayacağım çünkü Bakü'de çektiğimiz vlogda bu konuya dair olabildiğince konuştum. Tekrarlamak istemiyorum. Bu noktayı merak ediyorsanız yarınki videoyu izlemeyi kesinlikle unutmayın. Bu kartı geride bırakırken şu anda önümüzde U F C üç yüz on yedi var. İnanılmaz heyecanlı bir karşılaşma bizi bekliyor. Charles Oliveira versus. Ilia Topuria hafif siklet kemeri için. Bakalım yeni şampiyon Charles Oliveira mı yoksa Ilia Topuria mı olacak? Aynı zamanda bu gece içerisinde Alexandre Pantoja versus. Kai Kara France maçına tanıklık edeceğiz. Bu haftayı gerçekten heyecan dorukta bir şekilde yaşayacağız. Eminim şu anda hepimizin gözü burada. Bu hafta içerisinde gerçekleşen başka bir iddiaya bakacak olursak, İslam Makhachev'in koçu Mendes, İslam'ın üç maç kadar sonra emekli olabileceğini paylaştı. Daha sonrasında ise İslam'ın menajeri Ali Abdelaziz, İslam şu an emekliliğe dair herhangi bir şey düşünmüyor, herhangi bir fikri yok diyerek bu iddiayı yalanladı. Sonrasında ise İslam çifte şampiyon hashtag ile her şey daha yeni başlıyor açıklaması yazdığı bir tweet paylaştı. Yani İslam Makhachev'in olası emekliliği hem Ali Abdelaziz hem de kendisi tarafından yalanlanmış bulundu. Bence de kendisini üç maç kadar sonra veda etmemiz çok erken bir veda olurdu. Bence kendisinin daha beş, belki de bilemediğiniz altı karşılaşması daha var. Bunun dışında ise Şavkat Rahmanov Aralık ayında dönmek istediğini paylaştı. Bu noktada gerçekten welter siklet iyice sıkıştı. Mevcut şampiyon Belal Muhammed olsaydı Şavkat Rahmanov'un direkt kemer maçına çıkacağını söyleyebilirdim. Fakat şampiyonun değişmesi ve İslam'ın da siklete gelmesiyle beraber siklette kemer için maç isteyen isimler iyice çoğaldı. Listeye baktığımız zaman İslam Makhachev, Sean Brady, Ian Garry ve Şavkat Rahmanov var. İlk kemer maçını elde edecek isim tabii ki de İslam Makhachev olacaktır. Aynı zamanda Sean Brady yakın bir zamanda Ian Garry ile karşılaşacaklarını paylaştı. Bu noktada bu maçın kazananı kemer sahibi olabilir. Fakat bu noktada Şavkat Rahmanov için oluşacak yol ne? Maalesef kestirebilmek pek de mümkün değil. Umarız sikletteki bu karışıklık yakın bir zamanda çözüm bulur. Ve bir de aynı zamanda welter siklete dair Ilia Topuria eğer İslam Makhachev kemer kazanırsa welter siklete çıkmaya çalışacağım diye bir açıklamada bulundu. Bu durumda zaten bu kadar sıkışmış olan bisiklet daha da karışacak demek oluyor bu. Fakat bence bu birazcık sürreal bir açıklama. Genel olarak bu siklette boy sorunu yaşayabileceğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda kendisini daha hafif siklette görmeden welter siklete dair konuşmayı da çok da doğru bulmuyorum. Genel olarak bu hafta gördüğümüz gelişmeler bu şekildeydi. Sizlerin bu konulara dair yorumlarınızı ve U F C üç yüz on yedi için tahminlerinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ve eğer U F C üç yüz on yediyi Türkçe anlatımla canlı olarak izlemek istiyorsanız S Sport Plus'a KITAUFC koduyla kaydolarak indirimli bir şekilde yıllık aboneliğinize sahip olabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.